Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda S24 ailesi tanıtıldıktan sonra bana en çok sorulan soru, daha doğrusu bana en çok sorulan soru kalıbı. Elimde şu cihaz var, S24'e geçilir mi? Elimde şu cihaz var, S24 Ultra'ya geçilir mi? S23 Ultra'dan S24 Ultra'ya geçilir mi? Şu cihaz değişime verilip şu S24 modeli alınır mı? Bu videoda bu sorulara genel bir cevap vereceğim. Bu soruya cevap verirken ortada bir kıstas olması gerekiyor. Sabit bir şey olması gerekiyor ki buna göre değerlendirelim. Benim burada kıstas aldığım ölçüt Samsung'un değişim kampanyası. Neden? Çünkü Samsung'un değişim kampanyası bazı modellerde, özellikle bazı eski modellerde ciddi manada avantajlı oluyor. Bazı modellerde de gerçekten çok avantajlı oluyor. Örnek vermek gerekirse iPhone 15 Pro Max. iPhone 15 Pro Max'ten S24 Ultra'ya geçmenin mantıklı olup olmadığını bir kenara bırakıyorum. Hadi biz geçelim dedik. Siz onun değişim kampanyasını verdiğinizde size çok komik bir rakam veriyorlar 15 Pro Max için. Onu ayrıca konuşacağız. Satıp geçilir mi? Hani illa iPhone 15 Pro Max'ten buna geçilir mi diye soran olursa satıp geçilir mi sorusuna bir cevap veririm. Ama genel olarak ben değişim kampanyası üzerinden gideceğim. Değişim kampanyası üzerinden gitmemin en önemli sebebi şu. Eski ve elinizden çıkaramayacağınız, o fiyata çıkaramayacağınız, çıkarması zor olan modelleri değişim kampanyasına avantajlı fiyatlara verebilmeniz. Tabii ki bunun yanı sıra geriye dönük birçok iPhone ve Samsung telefon modeli hakkında S24 ailesine geçilir veya geçilmez. Geçilirse de ancak şu modeline geçilir diye bir yorum yapmaya çalışacağım. Bunları söyledikten sonra videoya başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Videonun başında önemli ve net bir yorum yapmak gerekiyor. Bir defa S24 ailesinde düz, Plus ve Ultra arasında S24'ün düz olanın kesinlikle bir alınabilirliği yok. Çünkü 128'ini siz 40.000 TL alıyorsunuz. 256'sı 42.500 TL. S23'ün üzerine S24 bir şey katmıyor. Böyle en anlamlı kattığı şey 7 yıl güncelleme. Bunun dışında 8 Gen 2'den Exynos 2400'e geçiyorsunuz. 2400 zaten apayrı bir mesele. İnsanların en çok sorguladığı konu Exynos 2400 acaba iyi mi? Birçok teste baktım. Ellerine S24 ulaşan kullanıcılar var. Exynos iyi gibi duruyor. Ama ben çok uzun bir süre arkadaşlar hadi Exynos'a bodoslama güvenin, girin bunu alın falan demeyeceğim. Sen alır mıydın? Ben gördüklerim çerçevesinde eğer S24 ailesinden bir ürüne ihtiyacım olsaydı ve değişim kampanyasında verebileceğim avantajlı bir ürün olsaydı S24 Plus'a, bak S24 değil, S24 Plus'a geçmeyi bir düşünürdüm. Ama S23'ün 256'sı 29.000 30.000 TL satılıyorken yeni bir telefon arıyorsunuz. Bence S24'ün hiçbir anlamı yok. Siz burada ya S23 alın ya da S24 falan filan bu işleri geçin, S24 Plus alın. Neden? Çünkü S24'ün 128'i 40.000 TL dedik. Bunun zaten direkt alınabilirliği yok. Bir diğer tarafta 256'sı 42.500 TL. 4000 TL daha veriyorsunuz. 256 GB S24 Plus var. 12 GB RAM alıyorsunuz. Ekranınız daha büyük. Ekran çözünürlüğünüz Ultra ile S24 Plus'ın ekran çözünürlüğü aynı. S24'ten daha yüksek. Daha büyük bir ekran alıyorsunuz dedim.
Daha büyük bir kasa alıyorsunuz. Termal performansınız daha yüksek olacaktır. Ne ala memleket. Şimdi 8 GB RAM yeter mi yetmez mi? O bir ayrı tartışma konusu. Ama 4000 TL daha veriyorsunuz. Birçok şey alıyorsunuz ve en önemlisi 7 yıl güncelleme alacak bir cihazda 12 GB RAM alıyorsunuz. Bence önemli bir detay. Bu sebepten ötürü ben S24'ün düz modelinin pek alınabilir olduğunu düşünmüyorum bu fiyatlarla. Fiyatı dip yapar. 32.000 TL, 33.000 TL gelir. Orada S23 yerine biraz daha büyük, çerçevesi biraz daha ince, işlemcisi daha güçlü, çok daha fazla güncelleme alacak bir ürün olur. O hale bürünür S24. Oturur bir düşünürsünüz. Ama şu anki fiyatlarla ve değişim kampanyası çerçevesinde S24'ün hiçbir anlamı yok. Bunları söyledikten sonra tek tek Samsung modelleri ve iPhone modelleri üzerinden gidersek. Bir defa S23 ailesinin, S23 kullanıcılarının hiçbirinin bence S24 ailesiyle işi yok. Ama illa ben geçeceğim, yani illa telefonu yenilemek istiyorum diyorsanız bir S23 kullanıcısının geçeceği cihaz ya S24 Plus ya da S24 Ultra. S24 değil. Zaten hani videonun başında da onu uzun uzun anlattım. Siz bir S23 Plus kullanıcısıysanız burada geçeceğiniz cihaz, hani S24 Ultra'yı bir nebze kabul ederiz. Ya Ultra'ya geçersiniz ya hiç geçmezsiniz. Ama illa ben değiştireceğim. Ama ben illa değiştireceğim. Değişim kampanyasında S23 Plus'a verdikleri rakam bana avantajlı geliyor diyorsanız S23 Plus'tan S24 Plus'a Exynos'a ikna oluyorsanız geçebilirsiniz. Tavsiye ediyor muyum? Yok, ben tavsiye etmiyorum. S23 Ultra'ya gelirsek. Bir S23 Ultra kullanıcısının S24 Ultra Plus'ı zaten direkt şutluyoruz. S24 Plus'ı direkt şutluyoruz zaten. S24 Ultra'ya geçmesi için hiçbir mantık sebebi yok. Ekranınız biraz daha parlak, yansıma önleme performansı daha iyi. Kamera tarafında 4K 60 FPS'te video lensler arasında kayda başladıktan sonra geçiş var. 7 sene güncelleme alacak. 8 Gen 3 biraz daha güçlü. Bitti. Başka bir şey yok. Üstelik değişim kampanyasında S23 Ultra'ya gerçekten çok komik rakamlar veriyorlar. Yani Samsung bizzat kendi sitesinde S23 Ultra'nın iPhone 13 Pro Max'ten daha değersiz bir cihaz olduğunu kabul ediyor. Apple tarafında iPhone 13 Pro Max'in 256 GB'ı Samsung'un sitesinde değişim kampanyasında 44.000 TL'ye alınıyor. Üzerine 8.000 TL takas desteği. Samsung kısmına geldiğimizde S23 Ultra'nın 256 GB'ı 32.000 TL alınıyor. 13 Pro Max diyorsun, S23 Ultra diyorsun. Nasıl iş bu? Samsung diyor ki bu sitedeki değişim kampanyası fiyatlarına bakarak iPhone 13 Pro Max S23 Ultra'dan daha değerli mi cihaz? Bu sebepten ötürü değişim kampanyası zaten direkt pert. Bunların yanı sıra S24 Ultra'ya geçmek için S23 Ultra kullanıcılarının çok ciddi bir maddi gücü yoksa hiçbir anlamlı sebebi yok. Bu yüzden kısa cevap, absürt bir ekonomik durumunuz yoksa S24 Ultra'yı pas geçin, S25 Ultra'yı bekleyin. S22 Ultra ve S21 Ultra'ya gelirsek. Şimdi S22 Ultra'dan S24 Ultra'ya geçmek, bir defa şunu söyleyeyim. S21 Ultra'dan da S22 Ultra'dan da S24 Plus'a geçmek bence mantıklı değil. Geçseniz daha iyi bir deneyim elde edersiniz de örnek vermek gerekirse Zoom'dan kaybediyorsunuz. Ya ne gerek var? Bir Ultra cihazdan Plus'a geçmeye gerek var mı? İşlemci daha iyi olur. Pil daha iyi olur. Ekran daha parlak ama kameradan kaybediyorsunuz. Bence gerek yok.
Geçiyorsanız orada bence S24 Ultra'ya geçmeye çalışın. Hatta şunu söyleyeyim. S21 Ultra'dan ve S22 Ultra'dan pili dışında memnunsanız, bu cihazlardan memnuniyetsizlik yaşıyorsanız o nokta muhtemelen pildir. Ben S25 Ultra'yı beklemenizi tavsiye ederim. S21 Ultra ve üzerinden S24 Plus ve Ultra'ya geçmeye bence kesinlikle gerek yok. Not geçiyorum. Ekonomik durumunuz çok yüksektir. Ne ala memleket. Ama ben seneye S25 Ultra'da ana kameranın artık güncelleneceğini düşünüyorum. Yani bu işin cılkı çıktı artık. S20 Ultra'dan beri aynı boyuttaki kamera sensörü ya 1/1.33 ya da 1/1.3. Neredeyse aynı kamera sensörü. Ya bu işin cılkı çıktı artık. Bugünkünden çok daha ciddi bir işlemci güncellemesi ve bir ana kamera güncellemesi geleceğini düşünüyorum ben. Bir diğer tarafta S21 Ultra ve S22 Ultra'ya geçtik. S20 Ultra, Note 20 Ultra. Arkadaşlar bu cihazlar aslında normal şartlarda hala kullanılabilir durumda olması gereken ürünler. Kullanan ve belli bir memnuniyet, hani oyun oynamıyorsa belli bir memnuniyet elde edenler de vardır. Ama bunlar pil konusunda sorun yaşatıyordur. Bu cihazlardan S20 Ultra ve Note 20 Ultra'dan S24 Plus'a hala biraz mesafeli olsam da S24 Ultra'ya geçmeyi bir düşünebilirsiniz. Ama şunu da söylemek lazım. Mesela S20 Ultra'yı siz hala kabul ediyorsanız, Note 20 Ultra'yı hala kabul ediyorsanız ben yine S25 Ultra'yı beklemenizi tavsiye ederim. Bunların dışında S23 ailesinin S24 ailesiyle bir ilişiği olmaması gerekiyor dedim. S23'ten hani şuna geçebiliriz falan filan dedim. Bunu geçiyorum. S22 ve S22 Plus. Bence S22'yi verip S24 Plus'a geçebilirsiniz. S22'yi sizden 15.000 TL alıyorlar. Üzerine de 7.000 TL takas desteği veriyorlar. 22.000 TL. Siz bugün ikinci el bir S22'yi ikinci elde 22.000 TL'ye çıkaramazsınız. Bunu 22.000 TL veriyorsunuz. Buradan doğrudan S24 Plus'a atlıyorsunuz. Ekranınız büyüyor. Ekran parlaklığınız çok daha fazla artıyor. İşlemci gücünüz artıyor. Daha iyi pile sahip bir ürüne geçiyorsunuz. Gayet hani S22'den S24 Plus'a geçilebilir. Ultra'ya paranız varsa zaten geçersiniz ama S22 şu anda değişim kampanyasına verip S24 Plus'a geçmek, Exynos'a ikna oluyorsanız, ki ben yarım yamalak da olsa ikna oldum, S24 Plus burada alınabilir S22'den. S22 Plus'tan da S24 Plus'a geçmeyi bir düşünebilirsiniz. Ama S22 Plus'ın size pili yetiyorsa burada hani seneye de bekleyebilirsiniz. Burada S22 Plus için bir diğer söylenmesi gereken konu 128'ini 21.000 TL'ye alıyorlar. Üstüne 7.000 TL S24 Plus için takas desteği veriyorlar. Sizin yine S22 Plus'ı bugün 28.000 TL'ye çıkarma ihtimaliniz yok. Bu sebepten ötürü ben alırım S24 Plus'ı sonuna kadar kullanırım diyorsanız, seneyi bekleyemem diyorsanız S22 Plus'ı vermek mantıklı. Keza S21 Plus'a 17.000 TL veriyorlar. Mantıklı. S21'i vermek mantıklı. Bende S20F var. Cihazı 10.000 TL'ye alıyorlar. Üstüne 7.000 TL takas desteği veriyorlar. Benim ikinci elde 17.000 TL S20F'nin Exynos, Snapdragon vesaire fark etmeksizin S20F'yi benim ikinci elde 17.000 TL'ye satma şansım yok. Çıkaramam elimden. Hayatın gerçekleri. Bu sebepten ötürü hani böyle bir takas desteğinde cihazınız mantıklıysa, fiyat size uyuyorsa özellikle S24 Plus'a, çünkü Ultra'nın fiyat arkadaşlar çok yüksek. Şimdi 46.500 TL diyorsun, sen 46.500 TL'den 17.000 çıkarıyorsun. Ultra tarafına geldi de Ultra 70.000 TL. Ultra'nın en düşüğü 70.000 TL. Arada 25.000 TL'ye yakın bir fark var. Bu olağanüstü bir fark. Bu sebepten ötürü zaten ben Plus'a eğer Exynos'a ikna oluyorsanız geçmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ultra apayrı bir dünya.
Fold'lara gelirsek bir defa Fold 5'ten bunların hiçbirine geçmek bence mantıklı değil. Ama illa geçeceğim diyorsanız o Fold'un konforundan vazgeçeceğim veya rahatsız olduğunda diyebilirsiniz. Diyorsanız S24 Ultra olur mu? Valla bence Fold 5'e iyi para vermiyorlar. Fold 5'in 1 terabaytına bile 37 bin lira veriyorlar. Yani inanılmaz komik bir rakam, yani olağanüstü komik bir rakam. Flip'i zaten öldürmüşler. Flip 5'e 25.000 TL veriyorlar 256'sına. 512'sine 26.000 TL veriyorlar. Ya bunlar komik rakamlar. Çok hızlı değer kaybettiler. Takas desteği anca kurtarıyor. Burada Flip 5'ten S24 Plus'a geçilebilir. Ama Fold 5'ten ne S24 Plus'a ne S24 Ultra'ya geçmenin çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum ben. Zaten Fold ayrı bir kategori. Fold 4 tarafına gelirsek, Fold 4'ü de bana göre değiştirmeye gerektirecek bir sebep yok. Ama yani ben bunu ikinci elde elimden zor çıkartırım. Fold 4'ün 256'sına 25 vermişler. 7000 TL daha ekleyin 32.000 lira. Yani Fold 4'ü 32.000 TL'ye bugün satabilir misiniz? Bir şekilde satarsınız ama burada Fold 4 de değerlendirilebilir. Hani düşünebilirsiniz. Fold 3, Fold 2 eski Fold'lar. Bu listede Fold 3 var mı diye bakıyorum ben. Evet, Fold 3 de var, Fold 2 de var. Arkadaşlar Fold 3 ve Fold 2'ye 12.000 TL civarında bir rakam biçmişler. Ne S20'ye 10.000 TL biçiyorlar. Fold 2 12.000 TL. Bu fiyatlar bana komik geliyor ama bugün sizin kalkıp da Fold 2'yi mesela 20.000 TL'ye satabilme ihtimaliniz var mı? Valla onu bilemiyorum. Fold 3'ü belki hani biraz daha yeni diye satarsınız ama Fold 2'yi satabilir misiniz? Bunu bilmiyorum. Bu sebepten ötürü böyle eski cihazları değerlendirebilirsiniz. Zaten bizim burada ana gündem maddemiz şu. Eski veya elden çıkaramayacağımız cihazları değerlendirmek veya Ultra dışında nispeten yeni olsa da takas kampanyasına vermek mantıklı olan ürünler. Eski ürün ne? S20F. S20F'yi değerlendirebilirsiniz. 17.000 TL ikinci elde satamazsınız. Keza S20. Bir S20 kullanıcısı 10.000 TL sayıyorlar. 7 ekliyorsun 17.000 TL. 17.000 TL S20'yi çıkaramazsınız arkadaşlar ikinci elde. Bu değerlendirilebilir. Bir diğer tarafta S22 Plus 21.000 diyorsun, 7.000 takas diyorsun. Sizin S22 Plus evet nispeten yeni ve nispeten yüksek segment bir ürün ama bunu 28'e çıkaramazsınız elinizden. Ana gündem maddesi normalde elinizden çıkaramayacağınız veya bundan takas kampanyasından daha aşağıya çıkaracağınız ürünleri değerlendirmek. Burada ona göre hesabınızı yapmanızı tavsiye ederim. Ancak şunu da söylemek istiyorum. S24'ün düz modelinin hiçbir anlamı yok. Bak hiçbir anlamı yok. Burada mutlaka Plus'a gitmeniz gerekiyor. S24'ün fiyatının ciddi manada düşmesi gerekiyor. S23 30.000 TL iken 40.000 TL, 42.500 TL bir S24'ün bence pek anlamı yok. Şimdi iPhone tarafına gelirsek. Arkadaşlar 15 Pro, 15 Pro Max. Bunlara zaten komik rakam veriyorlar. Bunlardan da S24 Ultra'ya geçmeye kesinlikle ve kesinlikle gerek yok. Sadece hani 15 Pro Max'i iyi fiyata satarsınız. Ben Android istiyorum dersiniz. Burada S24 Ultra olur mu? Olur. Yalnız şöyle bir sıkıntı var yine, hani S24 Ultra'yı aldınız, seneye S25 Ultra'ya geçeceksiniz. Sizin S24 Ultra'dan S25 Ultra'ya geçmeniz iPhone 15 Pro Max'ten S25 Ultra'ya geçmenizden daha zor olacaktır. Kanıt ver. Samsung 13 Pro Max'e 44.000 TL veriyor. 44.000 TL biçmiş 256'sına.
S23 Ultra'nın 256'sına, geçen seneki kendi cihazına 32.000 TL biçmiş. Samsung kabul ediyor bunu. Samsung'un sitesinde bu şekilde. 13 Pro Max'ten daha değersiz diyor senin cihazın. Bu sebepten ötürü illa bir Android'e geçme niyetiniz varsa apaçık aşikar ki 15 Pro Max kesinlikle S24 Ultra'dan değerini çok daha sert bir şekilde koruyacak. 13 Pro Max <laughs> S23 Ultra'dan daha sert bir şekilde değerini korumuş. Bu sebepten ötürü 15 Pro veya Pro Max kullanıcısının ben kesinlikle S24 Ultra'ya geçmesinin, Android'i çok seviyordur. Ne ala memleket olur. Ama bunun dışında ben kesinlikle geçmesinin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bir diğer tarafta iPhone 14 Pro ve iPhone 14 Pro Max. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bak hani 13 Pro Max örneği var. S23 Ultra örneği var. Aynı örnek burada. Tam örnek bu. 14 Pro Max, S24 Ultra. 13 Pro Max ile S23 Ultra arasındaki hiyerarşi aslında 14 Pro Max ile S24 Ultra arasında var. Bir nesil eski model. Burada bence elinizde 14 Pro Max'i tutup S25 Ultra'yı bekleyebilirsiniz. Ama S24 Ultra'ya geçmek mantıksız değil. Bir şartla bunu kullanacaksınız. Ben satayım. Benim satma niyetim var. Satma niyetiniz varsa 14 Pro Max burada daha mantıklı olabilir. Zaten takas kampanyasında, değişim kampanyasında öyle adam gibi bir fiyat vermiyorlar 14 Pro Max'e. Şimdi bir diğer aile 13 Pro, 13 Pro Max. Zaten 13 Pro ve Pro Max'in fiyatını söyledim. Yani bu takas kampanyasına baktığınızda arkadaşlar hala iPhone 12 Pro Max'in 256'sına bile çok ciddi bir rakam veriyorlar. 32.000 TL veriyorlar. Buradan şunu anlayabiliriz. Seneye 13 Pro Max'in de bir geçerliliği olacak değişim kampanyasında. Diyorsanız ki ben S24 Ultra'yı alırım, sonuna kadar kullanırım. 13 Pro Max'in 256'sını 44'e veriyorsunuz. Üzerine bir 8.000 TL ekliyorsunuz. 13 Pro Max'i normalde zor satacağınız bir fiyata değişim kampanyasına verip S24 Ultra'ya geçebilirsiniz. Ancak bu iş bir defa devam eder. Siz S24 Ultra'ya geçtiğiniz vakit o ticari performansınızı kaybediyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max'e gelirsek arkadaşlar bunlar da hala para ediyor. Yani Apple bu konuda gerçekten takdir etmek lazım. Adamlar ticari performans konusunda o kadar başarılı ki bizzat Samsung'un sitesinde bunu üstüne basa basa kanıtlamışlar. Hatta ben şunu söyleyeyim. Bu Apple fiyatlarından ötürü o kadar çok tepki geldi ki. Normalde değişim kampanyasında ilk sırada Samsung vardı. Hemen ardından Apple var diye hatırlıyorum. Arkadaşlar adamlar Apple'ı en son sıraya atmış. Hani bu niye bunu tekrar sıraladın sen? Demek ki hani tepki geldi diye. Millet onu kolay kolay görmesin diye. Çünkü bir bakıyorsun Samsung'da 37.000 TL kadar indirim diyor. Hemen onun yanında Apple 65.000 TL kadar indirim diyor. Bir Samsung kullanıcısı için, Türkiye gibi enflasyonu nispeten yüksek bir ülke için orada 37 vs 65'i görmek cebinde param var benim diyen insan için bile rahatsız edici. Ben Samsung tarafına daha yakın biri olarak söylüyorum. Benim için de fazla fazla rahatsız edici. Fazla fazla rahatsız edici. Bu yüzden 12 Pro, 12 Pro Max hala geçerliliğini koruyor. Siz bunları seneye de verebilirsiniz. Ama diyorsanız ki ben alırım kullanırım sonuna kadar. Evet, S24 Ultra 12 Pro ile 12 Pro Max'ten, 13 Pro ile 13 Pro Max'ten S22 Ultra'ya geçebilirsiniz. Ama seneye 14 Pro'nun hala bir geçerliliği olur. Onu S25 Ultra'ya geçmek için bekletebilirsiniz. Bu demek değil. Seneye 13 Pro'nun geçerliliği olmaz demek değil. Şu an takas kampanyasında 13 Pro Max'i vermek mantıklı. Bunu fiyatlar üzerinden gitmek gerekirse 14 Pro Max'in 256'sına 47.500 TL veriyorlar. 13 Pro Max'in 256'sına 44.000 TL veriyorlar. Normalde bunların arasında bu kadar 3000 TL'lik, 3500 TL'lik bir fark olmaması gerekiyor.
Bu sebepten ötürü 14 Pro Max bekletilir, pazarda satılır. 13 Pro Max takas kampanyasına verilmeyi düşünülebilir. 12 Pro konusunu söyledik. Pro'lar konusunda bir de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar 15 Pro, 15 Pro Max'i, 14 Pro, 14 Pro Max'i yüksek fiyata satıp S24 Plus'a geçebilirsiniz. Siz bu geçiş yaparsanız cebinizde ciddi bir para kalır. Kaybınız da biraz kamera tarafında olabilir. Özellikle ana kamera tarafında, video tarafında, düşük ışık video tarafında kaybınız olabilir S24 Plus'a geçtiğinizde. Ama elinizde özellikle 15 Pro ile 15 Pro Max'i ciddi fiyata satıp S24 Plus'a geçerseniz hatır sayılır bir para cebinizde kalır. Kameradan biraz kaybetmiş olursunuz. Bunun dışında düz modellere gelirsek, 15 ve 14 için konuşursak bunlara iyi para vermiyorlar. Nasıl iyi para vermiyorlar? iPhone 13 Pro'nun 128 GB'ına 37.000 TL vermişler. 15'in 256'sını 36.000 TL vermişler. Siz 15'i çok daha pahalıya, takas kampanyasının fiyatını ekleseniz dahi 15'i çok daha pahalıya satarsınız. Değişim kampanyasına vermeye gerek yok. 15'ten S24 Plus'a veya S24 Ultra'ya geçilir mi derseniz ben bir Androidçi olarak bakıyorum. Benim için düz iPhone'lar yok. Yani yok, ben düz iPhone'ların alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'de bulundukları fiyatlarla. Cihaz olarak hani bu cihaz iyidir kötüdür falan o ayrı bir tartışma konusu. Bulundukları fiyatlarla ben düz iPhone'ların alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Ama elinizde düz bir iPhone var, geçilir mi? Valla arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bugün mesela elinizde bir iPhone 15 var. Onu kalkıp da değişime vermektense veya satıp S24 Ultra'ya, S24 Plus'a geçmektense seneyi bekleyip S25 Plus ve S25 Ultra'yı bekleyebilirsiniz. Biz Exynos, Exynos diyoruz. Seneye, bu seneki Exynos hani belli seviyede bir şey anlam ifade ediyor. Seneyeki Exynos'un daha gelişmiş, daha anlam ifade eden bir işlemci olması bekleniyor. Bunu bir kenara bırakıyorum. Ultra'da yine Snapdragon gelebilir ve seneyeki Snapdragon'da ciddi bir gelişme bekleniyor bu Oryon mevzusundan vesaireden dolayı. Bir de 3 nanometre işlemciye geçilebilir. Biz hala 4 nanometredeyiz 8 Gen 3'te. 15 elinizde bekletebilirsiniz. 14 tarafına gelirsek 14'e de iyi para vermiyorlar. Bunu hani söylemek lazım. 14'te bekletilebilir. Geçilir mi konusuna gelirsek tabii ki iPhone 15'ten, iPhone 14'ten S24 Ultra'ya geçilir de bu hani direkt genellenebilecek bir şey değil. Cebinizde para var mı? O farkı vermek istiyor musunuz? Android'e geçmek istiyor musunuz? 15 ile 14 mini minnacık cihazlar. S24 Ultra bir kalas. Odun. Bence çok güzel bir odun. Çok güzel bir kalas ama çok büyük bir cihaz. Bir defa bunu istiyor musunuz? Oturun bir düşünün. Bunun dışında 13 tarafına gelirsek 13'ün 128'ine 26.000 TL diyorlar. Siz bunun üzerine 8.000 TL ekleyin, 34.000 TL. 13'ün 128'ine 34.000 TL satabilir misiniz? Onu ben çok kestiremiyorum. Piyasadaki duruma bakmak lazım. Ama iPhone 13 özelinde hem S24 Plus'a hem de S24 Ultra'ya bence geçilir. Ama iPhone 13'ten S24'e geçmeye gerek yok. Zaten S24 kimden geçerseniz geçin bu fiyatta olacak bir cihaz değil. Bunun aşağısındaki bütün modellerden 12 Pro Max'i de hani bir kenara bıraktık. iPhone 12 olsun, 12 mini olsun. Bunun yanı sıra 11 Pro, 11 Pro Max bunlardan çok rahatlıkla S24 Plus'a veya Ultra'ya geçilir. Ama takas kampanyasında size uyuyor mu fiyat? Bunu pazarda daha iyi fiyata satabilir misiniz? Önce onu bir deneyin, önce onu bir düşünün. Android tarafı sizin için tamamsa S24 Plus üzerinde Exynos'a ikna olduysanız S24 Plus ve Ultra olur.
Genel olarak Samsung'un ve Apple'ın önemli modellerinin üzerinden geçtik. Ben S24 ailesini öyle çok fazla beğenmedim. S24 Ultra'yı çok fazla beğenmedim. Bunların dışında söylenebilecek bir konu kaldığını düşünmüyorum. Arkadaşlar ticari performans bekliyorsanız Samsung sitesinde hani 13 Pro Max'in fiyatına bakıyorsunuz 44.000 TL 256'sının. S23 Ultra'nın 256'sına bakıyorsunuz 32.000 TL. Ticari performans bekliyorsanız yok. Samsung yok yani. Sitedeki fiyatları açıp bakabilirsiniz. Samsung'da arkadaşlar her sene telefon değiştiriyorsanız ya değer kayıplarını dert etmeyecek kadar zengin olacaksınız ya da hiç böyle hani her sene değiştirmekle uğraşmayacaksınız. Bir cihazı alacaksınız ve sonuna kadar kullanacaksınız. Mesela ben S23 Ultra kullanıcısıyım. Tamam, sonuna kadar kullanıyorum. Sonuna kadar kullanmayı düşünüyorum. Samsung'un bütün modelleri için bu durum böyle mi? Mesela Fold'un fiyatı çok düşmüş. S23 Ultra'nın fiyatı çok düşmüş. En üst segmenti fiyatı çok düşüyor. Ama S22 Plus'a bakıyorsunuz, S22'ye bakıyorsunuz. Bunları iyi fiyata verebiliyorsunuz. Hatta düz S23'ü 21+8 S24 Ultra almak için iyi paraya verebiliyorsunuz. Ama Ultra'dır, Cart'tır, Curt'tur bunların özellikle son model S23 Ultra'nın fiyat ortada yani 13 Pro Max'e karşı fiyat ortada. Ama mesela S20'ye bakıyorsun. Benim imkan ve ihtimalim yok S20'yi 17.000 TL'ye çıkarmaya. Eğer değerlendirebileceğiniz bir ürün varsa değişim kampanyasına sokarsınız. Bunun dışında söylenmesi gereken bir konu var mı diye düşünüyorum. Hayır, bunun dışında söylenmesi gereken bir konu yok. Ben S24 ailesini çok beğendim mi? Seneye ana kamera tarafında bir değişiklik bekliyorum. Kesinlikle yani artık cılkı çıktı bu işin. Bir diğer tarafta bu Qualcomm'un Oryon mevzularından dolayı Snapdragon, yeni gelecek Snapdragon işlemci çok daha iyi olacak gibi geliyor bana. Yanı sıra 3 nanometreye geçilecek. Burada da bir ciddi iyileşme bekliyorum. Yanı sıra Exynos 2500, 2400 hani öyle veya böyle olmuş gibi duruyor. Bir diğer tarafta 2500'ün çok daha iyi olması bekleniyor. Çünkü uzun süredir bu işlemciye hazırlanılıyor desek yanlış olmaz. Bu tip haberler arada sırada çıkıyor. Eğer bekleme fırsatınız varsa, bekleme imkanınız varsa, beklemenin mantıklı olduğunu düşünüyorsanız ve üst segment bir Samsung alacaksanız seneye de beklenebilir. Seneye de beklenebilir. Bu sene içinde konuşursak takas kampanyası değerlendirilirse ben S24 Plus'ın gerçekten iddialı olduğunu düşünüyorum. Takas kampanyası dolayısıyla, ek destek dolayısıyla. Ama sıfırdan hiçbir şey vermeden alıyorsanız S23 Ultra S24 Plus'ın ciddi bir rakibi mi? Bazı noktalarda ciddi rakibi. Ama S24 Plus da çok aşağı kalır bir ürün mü? O tartışmalı bir konu. Çünkü 7 sene güncelleme alacak. Daha ucuz. Baz modelde 256 GB'da 12 GB RAM var. Exynos 2400 8 Gen 2'den biraz daha güçlü gibi gözüküyor. Geekbench'e bakıyorsunuz, 3D Mark'a bakıyorsunuz. Biraz daha güçlü ve öyle tırt bir işlemci değilmiş gibi gözüküyor. Bir diğer tarafta S23 Ultra'nın 256'sı bile 49.000 TL. 3000 TL iyi veya kötü para. Bir diğer tarafta hani siz bunu sıfırdan alıyorsanız evet S24 Plus bugün 256 GB ama onun fiyatının düşmesinin ihtimali var. Yani 2-3000 TL daha düşse 3000 TL düşsün. Arayı açıyorsunuz gittikçe Ultra'yla. Ultra'nın da fiyatı düşme eğiliminde değil. S23 Ultra'dan bahsediyorum. Çıkma eğiliminde. Duruma, şartlara göre bir değerlendirme yapılabilir. Ben bu 3 model arasında S24 diye bir şey yok yani. S24 diye bir ürün yok arkadaşlar. Ürün kötü demiyorum. Fiyatlandırma çok çok yanlış. Plus bence bu üçünün en ideali Exynos'a ikna oluyorsanız. S24 Ultra tarafına gelirsek cihaz olarak çok iyi de ticari olarak bakıyorsanız değişim kampanyasında S23 Ultra fiyatını görüyorsunuz. Onu da bir düşünün. Bunların dışında söylenebilecek bir konu yok. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.